Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yine vlogda beraberiz. Şu anda Ankara'da Tike Restorant'a geldim. Tike Restorant daha önce Ankara'da vardı. Fakat iki tane şubesi olmasına rağmen kapandı. Şu anda Ankara'da Emek Kule'de tekrar açıldı. Armada'nın hemen arkasında yer alıyor zaten. Mekana bayıldım. Gerçekten çok güzel. Yani kalite akıyor. Gerçekten inanılmaz güzel. Zaten size çekeceğim şimdi. Buranınla ilgili de detayları yine sonra paylaşmış olacağım. Ben çok beğendim. Daha İstanbul'da bildiğim kadarıyla 4 ya da 5 tane şubesi var. Dubai'de var. Bildiğim kadarıyla başka bir iki yerde daha var ama şu an emin değilim. Yine size güncellerim. Aşağı Instagram linkine bırakacağım. Bence şu an çok güzel her şey. Sizi güncellemeye devam edeceğim. Şimdi biraz acıktım, yemek yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. Gerçekten çok güzeldi. Biz bugün Metro Mall'e uğrayacağız. Bugün bayağı bol gezmeli bir gün olacak. Sizi gezdireceğim. Ama akşam 6.45'e video yetişebilir mi? Ondan pek emin değilim. Belki biraz daha geç saat olsa da bu videoyu bugün ya da yarın yayına koyacağım inşallah. Şimdi sizinle mekanı gezelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar gratiste devam edeceğiz. Bu arada kız kardeşimi de göstermek istiyorum size, Ececiğim. Herkes çok benzediğimizi söylüyor. Benziyor muyuz sizce? Aşağı yorum kutucuklarına bence yazmalısınız. Bence benziyoruz. Sizden yorum bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoyu da ne videosu isterseniz bana yine yorum kutucuklarına yazabilirsiniz. Şimdi mekanı gezelim. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Biraz önce üstümü değiştirdim. Bir çay kahve bir şey içtik. Şimdi Çıktık, metronun oraya gidiyoruz. Bu havada inanılmaz rüzgar var. Sabah çok güzel olan hava rüzgarlandı. Bu arada küpelerime bayıldım. Ankara'da bilenler bilir, Kızılay'da Clips var. Oradan aldım. 6,5 lira gibi bir fiyata aldım. Çok güzel. Bence Ankara'daysanız kesinlikle bakmalısınız. Bu arada saçlarım çok sadakatsiz Asya saç oynama Volvo 1, ben 2. Ay inanılmaz bir rüzgar var gerçekten, konuşurken bile yoruluyorum. Şimdi bir tane Karaca'dan tencere takımı almıştık. Onda defolu çıktı. Bir tanesinin kapağı eksik, bir tanesinin kapağı kırık. Şimdi onu değiştirmeye gidiyoruz. Onu değiştireceğiz. Aynı zamanda bugün size bahsettiğim gratis indirimi var. Gratisten bir şeyler alacağım. Sizinle paylaşacağım. Dedim zaten bu akşam ya da yarın videoyu yayına koymuş olurum diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar hava inanılmaz yani esiyor ama gerçekten çok da güzel bir yandan. Bu arada bu üstümdeki ceket geçen sezon H&M'in. Bu sezon aynısı var. Ben indirimli fiyatı almıştım. 170 lira gibi fiyatı almıştım ben. Şu anda sezonda 380-390 lira gibi fiyatı olması lazım. Ama çok da tek sıkıntısı tüyleri dökülüyor. Bir kere yıkamadan sonra tüylerin dökülmeyeceğini söylediler. Daha ben yıkamadım. Bu benim ikinci giyişim ceketi aldığımdan beri. Geçen sezon aldım ve pandemi patladı zaten. Dışarı çıkamadık, giyemedim de. Şimdi bakalım yıkayacağım. Ondan sonra dökülüp dökülmediğini size yine güncellerim. İçimdeki kazağı zaten alışveriş videomda bahsetmiştim. Kotum da Massimo Dutti'nin bir kotu. Fakat ben bu kotu şeyden aldım. Faruk Ekin'den aldım. Faruk Ekin'in bayağı arkasında etiket falan her şey duruyor. Etiketini kesmedi. İhraç fazlası ürünlerden birisiydi. Ben 70 liraya aldım. Yani Massimo Dutti'nin kotunu 70 liraya <laughs> almak inanılmazdı yani benim için. Keşke 2-3 tane olsaydı, 2-3 tane alsaydım. Ama bir tane buldum. Faruk Ekin'e bakın bu arada arkadaşlar, güzel şeyler oluyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi mağazalara gidince size tekrar güncelleyeceğim. Arkadaşlar merhaba, şimdi gratisteyim. Gratis indirimde bayağı pek bir şey kalmamış yani. Çoğu şey alınmış. Feyza ile birlikte biz de bir şeyler almaya geldik. İki parça bir şey aldım. Size gösteririm aldıklarımı. Güzel indirim var ama yani ekstra %10 olması bence gayet iyi olmuş. Şimdi kasa sırasına geldim. Tamam. Alayım, size aldıklarımı göstereceğim. Bence gratis indirime bakmalısınız.
Neler söylemek istersin? Bir gratis indirimde. Bu kaçıncı gratise girişin?
4.
<laughs> Her girişinde bir şey alıyor yalnız. Farkına varıyor. Her seferinde eksiklerinin farkına varıyor. Aydınlanma yaşıyor arkadaşım.
Canım benim 3 saat sonra gel.
<laughs> Size aldıklarımı da göstereyim bu arada arkadaşlar. Hindistan cevizi yağı %50 artı %10 vardı. Ellerim dolu olduğu için şu an gösteremiyorum ama indirim çok güzel. Bence %10, %50, her şeyde %50'den artı %10 bence çok iyi olmuş. Geri bakmalısınız. Ne zamana kadar devam ediyor indirim? 11 Kasım'a, 8 Kasım'a kadar.
Kasım'a kadar değil mi?
İndirim 8 Kasım'a kadar değil mi?
Evet.
8 Kasım'a kadar da devam ediyor. Ben aşağı aldıklarımda linkini bırakacağım arkadaşlar. Biz gratis alışverişimi yaptım. Şimdi Starbucks'tan bir şeyler içeceğiz. Size aldıklarımı da göstereceğim bu arada. Tatlış Feyza'cığım hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. <laughs> Feyza'nın da YouTube kanalı var bu arada. İşte iki tane videosu var ama ilerletmiyor. İnşallah ilerletecek. Beraber YouTuber olarak gezmeye devam edeceğiz.
Açacağım açacağım. Ben tekrar açacağım.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Metromall AVM Ankara'nın üstü açık tek AVM'si. Gördüğünüz gibi üstü açık. O yüzden pandemi koşullarında ben bu AVM'ye bayılıyorum. Evime yakın olması da cabası. Size bu arada bir şey daha güncelleyeceğim. Sabah şeyden bahsetmiştim size. Vestel Mixgo'dan bahsetmiştim. Vestel Mixgo sadece Vestel mağazalarında satışı bulunuyormuş. Bayilikler bu kampanyaya katılmamış ve Ankara'da zaten bir tane mağazası var. O mağazayı da ben aradım, sordum. Fakat mağaza böyle bir kampanya olmadığını söylüyor. Yani Vestel 80 ve Vestel Mixgo alma hayallerimiz suya düştü. Umarım daha güzel indirimlerde Black Friday'de yakalarız. Bu şekilde arkadaşlar, birazdan görüşürüz. <laughs> Sigara içen bir arkadaşımla birlikteyim. Sigara içmememe rağmen ne zaman Feyza ile, Tarık'la ve Buğra'yla buluşsam sigara içtiriliyorum. Kötü arkadaş zararlıdır arkadaşlar. Kötü arkadaş edinmeyin.
Sana inanmıyorum ya.
<laughs> Bu arada Starbucks'ın uygulaması güncellenmiş, iğrenç olmuş. Keşke güncellemeseydin Starbucks. Üzdün. Evet arkadaşlar. Feyza ile hala oturuyoruz. Galiba bugün akşam video yetişmeyecek ama yarına yetişir büyük bir ihtimalle. Size gratisini aldıklarımı da göstereceğim. Feyza saç boyası <laughs> almayı unutmuş. Kaçıncı? 6. girişini yapacak biraz sonra gratis'te. <laughs> Gratis'teki artık elemanlarla ahbap olma yolunda doğru ilerliyor. Bu arada gerçekten o Ankara buz gibi. Bak görüyorsunuz. Herkes montuyla falan oturuyor böyle artık. Kış gerçekten gelmiş. Bizi üzüyor.
Size anlatacağım başka bir şey var mı? Vestel'de bu arada alanlar almış. Balon sayfasında daha önce size bahsettiğim sayfada alanlar bayağı atıyor. Ve ben alıp bulup alamadığım için şu an çok pişmanlık ve üzgünlük yaşıyorum. Alan vardır inşallah bu videoyu izleyip. Alan varsa tebrik ediyorum. Umarım güzel <laughs> günlerde kullanır. Ay, şu an ne anlattım inanın ben de bilmiyorum. Hava çok çok soğuk. Belim açık kalıyor, üşüyor şu an. Ay. Günlük sigara ihtiyacımı da aldım. Ciğerlerimi de <laughs> mahvettim. Feyza arkadaşımız gülüyor tabii ki. Çünkü beni zehirledi, mutlu kendisi.
Ben yaptım onu.
Bu videoyu Tarık izler mi bilmiyorum ama Tarık'la buraya buradan seslenmek istiyorum. <laughs>
Görevinizi devraldım.
Tamamen spontane gelişmedi aslında. Biz haberleşip buluştuk Feyza'yla.
Bu kadar da değil.
<laughs> Bu videoyu izlemeyecekler için haberler olacağını pek zannetmiyorum ama olsun. <laughs>
Evet, kesin öyle. Şey yap, kapağı beni koy. Hemen izlerler. Ne yaptılar onlar o gün diye.
Feyza'nın çok güzel anıları var. Feyza'nın anılarını dinledik.
Çok eğlenceli.
Aydınlanma yaşadık bugün, evet. Bayağı. Yakın zamanda size bir lazer epilasyon videosu çekeceğim. Gerçi videonun bir kısmına başladım. Devamı gelmedi videonun ama <laughs> Feyza'nın da tecrübelerinden yararlandım. Güzel olacak video. Umarım izlersiniz, faydalanırsınız.
Ben şey için video çekebilirim.
Başka?
Her aletin evde kullanımı hakkında bir video çekebilirim.
Çok mantıklı. Bence Feyza'nın kanalına gidin ve yorumlara boğulun Feyza'nın kanalına. Evde epilasyon aleti nasıl kullanılır? Evde dermapen aleti nasıl kullanılır? Videoları çeksin. Ben bugün şu an öğrendim. Normal bu güzellik merkezlerinde kullanılan dermapen aletini arkadaşım evine almış ve evinde dermapen uygulaması yapıyor. Ben bunu şu an öğrendim. En kısa zamanda ürünü ben de alacağım. Evde dermapen nasıl yapılır size bir video çekeceğim arkadaşlar. Gerçekten ürün 500 lira gibi bir fiyatı varmış galiba. Normalde zaten güzellik merkezine gittiğimiz zaman bir seansına en ucuz 200-250 lira gibi para veriyoruz.
Pandemi de iyi oluyor ya.
Ne?
Pandemideyiz ya, o yüzden daha iyi oldu.
Pandemide mi?
Aha.
Yani evet, en azından evinde kendiniz yapıyorsunuz. Ne yaptığınızı biliyorsunuz. Serumunu da alırsınız. 30-40 liraya serum da bulmuş arkadaşım. Onların hepsine <laughs> aylık 30-40 liraya serum bulmuş.
Aylık aylık. İkimizin
Daha ne yapsın kız yani bizim için? Bana çalışıyor. Beni arkadan destekleyen bir tanecik arkadaşım. <laughs> Tarık'la Buğra kıskanabilirsiniz. <laughs> Ay. Aldıklarımı size göstereyim aslında ya. Bir dakika. Şimdi buraya tripodumla kurup size burada göstereceğim. Eve çekmeyeceğim videoyu. Evet, çok mantıklı hareket.
Alışveriş yapan bir buradan alışveriş yapan.
Ay, internet alışverişi zaten inanılmaz yani. Batırıyor. Zaten Black Friday de geliyor. Nasıl devam ederiz bilmiyorum. İnanın arkadaşlar ben de. Ben şimdi
9 Kasım'a kadar param kalması lazım, anlıyor musun?
<laughs> Feyza'nın ekonomik sorunlarını da dinliyoruz buradan. <laughs> Yardım etmek isteyenler aşağı IBAN bırakacağım. Feyza'nın IBAN'ına para yatırabilirsiniz.
Benim de videomu izlerseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum şu zaman içinde. Öncelikle arkadaşlar Gratis'in bu Himalaya gözaltı kremini aldım. Feyza'ya da aldırdım aynısından. <laughs> Bu bayağı Görkem Kahraman'ın önerisiydi. Ben uzun zamandır almak istiyorum. Normalde %50'de 22 liraydı. Ekstra %10'la 20 liraya düşüyor. Bunu kullanıp yorumlayacağım size. Bunu çok merak ediyorum. Gratis'in Hindistan cevizi yağı. Kendiminkini bitmiştim. Uzun zamandır size saç bakım rutini videomu göstermek için aldım aynı zamanda. 20 liraya düşüyor. 20 liraya aldım bunu da. Onun dışında hemen ben normalde Gratis'in saç maskelerini kullanıyorum biliyorsunuz. Bu maskesini kullanmamıştım. Bu maskesini aldım. Bu hacim kazandıran saç maskesi. Umarım saçlarıma hacim kazandırır. Şu an denemek için sabırsızlanıyorum. Hemen aldığım son iki ürün. 5 parça ürünü almışım. 2, 4, 5, 5 parça. Bu da %50 kolonya. Artık günümüzün her evin olmazsa olmazı, vazgeçilmezi bir kolonya. Sesim sigara içtiğimden galiba böyle kısık kısık çıkıyor.
Buyum buyum söylüyorum.
<coughs> Arkadaşlar sağlıklıyım, iyiyim, güzelim. Bu 15 lira.
Nasıl korona olduğum videosu çekecek.
<laughs> Ay hayır ya, korona olmayayım ya. 1 mililitre, 1 mililitre ne ya? 1 litre 15 lira kolonya. Bence 15 liraya piyasadaki şu an en ucuz kolonya olabilir. Ve son ürünüm nerede? Hemen bulayım. Bu Pastel'in Liquid Concealer'ı. Bu da 20 lira gibi bir fiyata aldım. Bendeki 102 numarası medium rengi, nude rengi. Bunu daha denemedim. Testeri yoktu. Olur diye tahmin ediyorum zaten beyaz tenliyim. Ben olmazsa Ece'ye paslarım. Ece de olmazsa bana paslarız. Olmadı Feyza'ya <laughs> paslarız. Ay. Aldığım ürünler bu şekildeydi. Gratis'e girerken asla alışveriş yapmayacağım. Her şeyim var diyerek girdim ama yine bir 80 lira gibi bir para harcayarak çıktım. Pişman değilim. <laughs> Haklım alamadıklarımda. <laughs> Evet, aldıklarımı size gösterdim. Eve bekleyelim. Bu videoyu gidince hemen editleyip koyacağım arkadaşlar. Bu arada küpelerimi göstermek istiyorum. Bunları Kızılay'daki Clips mağazasından aldım. 6,5 liraya ve 6,5 liraya inanılmaz güzel bir küpe yani. Bence bakmalısınız Ankara'daysanız. Bu şekilde video arkadaşlar. Umarım kanalım hoşunuza gitmiştir. Umarım size faydalı olmuştur. Aşağı yorum kutusunda yorum bırakmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Feyza ile de bir sonraki videoda buluşuruz inşallah.